Nadılarım, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dolu kanalın dolu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni e, yeni işe girdim ben, şirket işine. Onun için hazırlık yapacağız ve gideceğiz şirketime. Şimdi e, nadılarım <coughs> sesim birazcık sık geliyor. E, dört günlük tatilde ben video çekememiştim açıkçası. Bunun için sizlerden ilk başta videonun başında özür dilemek istiyorum. Aslında ben video çekmiştim ama hepsi böyle kötü oluyordu ve e, video mermi falan giriyordu araya falan. O yüzden ben videolarımın hepsi bozuk oluyordu. Bugün günlerden pazartesi ve ben bugün rahatladım. Bütün herkes okula gitti çünkü ama ben gitmedim ablalar olarak. Ben e, okula gitmedim çünkü bir hastalık sorunu olduğu için. Ama bunu söylemek <laughs> istemiyorum. Hem normalde her şeyi size paylaşmak isterim ama bu, bunu söylemek istemiyorum. Bu özel hayatımla alakalı. Ee, özel hayatımdan pek bahsetmek de istemiyorum. Bu yüzden e, öyle yani. Bu arada yeni e, yani benim eski kanka, eski dedim de çok eski değil. Kankam e, yeni hesap, YouTube hesabı açtığında takip ederseniz sevinirim. Nadılarım. Ekranı bir yere koyarım onun da kanalına. Ee, öyle yani. Bugün günlerden pazartesi, ben işte okula gitmedim. Bugün çekiyorum, rahatladım çünkü evde hiç kimse yok bugün. Evet, geçelim şimdi videoya. Ben şirkete gideceğim, üzerimi falan giydim, bu kadar konuşma yapacağım için nara giyeceğim, nara, nara gideceğim falan filan diye önceden hemen giydim ben. Şimdi e, çantam bu, şirket çantam. Bu ne lan? Ha, kağıt bu. Banka sözleşmesi, bunu en arkaya koyacaktım ben. Burada benim cüzdanla telefonum var. Telefon çarpılıyor orada şu an. Ah, bir de kapatabilsem Allah'a şükür. Kapansana ya. Aa. Kapanmıyor. Allah'a şükür kapandı. Hı. Şimdi kapattım. Ee, gidiyoruz. Şirkete gideceğiz şimdik. Şimdik, şimdik, şimdik. Evet. Ben şimdi şirkete gidiyorum. Şirkette görüşürüz. Evet, şu anda şirkete gelmiş bulunmaktayız nadılarım. Ama ben bugün şirkette pek çalışmayacağım. Bugün şirketin turunu yapacağım. Ee, zaten başlıkta şirket turu olacak. Yazıyor olacaktır. Burası ilk başta girişten başlayalım. Burası bir girişimiz. Burası şirketi yapan kişilerin fotoğrafları var burada. Ee, <laughs> Öyle yani. Burada şirket kartları var, giriş şeyleri. Burada bankamatik var böyle. Sonra burada oturma yerleri var falan var. Burada giriş e, şeyleri var. Bankaya para yatırma, kart alma falan filan öyle işler. Burada gene banka sözleşme kartları var. Bunlar şirket çalışanlarımız. Merhaba Nadıl Hanım. Merhaba Nadıl Hanım. Merhabalar arkadaşlar. Ee, onlarla birlikte yukarı çıkacağız şimdi. Onlar beni beklediler. Hep benim çalışanlarım hep kızlar Nadılları. Burada da böyle kartlar falan filan var. Dosyalar var yukarıda. Ee, burası bizim özel yerimiz. Burayı sizlere tanıtmak istiyorum. Bunlar böyle açılıyor. Bakın şu anda kilitli olduğu için kilidi şifreyle açılıyor normalde. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıveriyor. Böyle yani nadılarım. Şimdi üst kata çıkalım. Üç katlı burası. Çünkü çok uzun anlatmak istemiyorum. Hemen üst kata çıkıyoruz. Evet nadılarım, biz geldik. Şu an kızlar çıkın, geleyim ben de içeriye. Heh. Ee, burası bizim olduğumuz yer. Yani çalıştığımız yer. Değil mi kızlar? Evet Nadıl Hanım. Telefon benim değil ama. O aşağıdakilerden birinindir. Dün yukarı gelmişlerdi kızlar, o yüzdendir. Bunlar onların masa, kızların masaları. Evet, bizim masalarımız burası. Ben hemen yerime oturayım. <laughs> Sen de geç yerine otur. Bu arada nadılarım, e, İlayda benim asistanım. İlayda'yı hemen tanıtayım. İlayda burada. Bu da Meryem. Meryem çalışanımız. Hem çalışan İlayda hem de benim asistanım. Burada da e, Ayşe, Ayşe diyorum. <laughs> Asel var. Ayşe diyorum her seferinde. Asel ablamız var burada. Benden büyük bu arada. Yani bir yaş büyüğüm. Abla demene gerek yok. Aynen. Burada benim korumam var. Merhaba. Merhaba Nadıl Hanım. Mertcan bu arada bunun ismi de. Ee, burada kıyafetler var. Yedek kıyafet bunlar. Burada bardaklarımız var. Şimdi ilk benim odamdan başlayarak devam edebiliriz. Burası benim odam.
Noodle'larım. Burada bir tane lambam var. Burası böyle dışarıya gösteriyor, hem de sulu bir yer. Ama burası özel yapım bir oda olduğu için böyle. Her taraf ben böyle serdim ama önceki e, patron böyle istemiş. Bu şirketimizin temsilcisi olan hayvanımız. Şirket bu hayvan ile tanıtı, tanınmış bir şirket. Ee, gördüğünüz gibi onun tabloları çizili. Bir tane daha resim var burada. Burada yiyecek şeyleri falan var. Öyle yani. Burada benim birkaç tane daha özel eşyalarım var. Ee, diğer tarafları açıl, açılmıyor onlar zaten. Ee, sadece bu taraf açılıyor. Burada benim masam, dürbünüm var. Burada masa lambam. Bir sürü kitaplar var. Gemi şeklinde şey var. Üst taraftaki dolaplarda böyle özel yapım dolaplar işte. Ve buranın bir gizli işini de göstereyim mi size noodle'larım. Bunu sadece patronlar biliyor. Üstteki şeyleri. Gördüğünüz üzere bu özel e, şirketin laptopu. Bu özel yapım bu arada. Şirkete özel. Şarj oluyor şu anda orada. E, onunla da bilgisayarı şarj ediyoruz. Sessiz konuşmamın anlamı bu. Burada anahtarlar falan falan var. Birisi gelecek şimdi, vallahi yakalanıvereceğiz. O yüzden kapatalım hemen. İşte öyle noodle'larım. Burada bir tane minik robot var. Sandalye falan filan. Dünya falan var burada. Şöminemizi yakalım. Üşüyorum çünkü. Burası işte benim odamın giriş kısmı. Ee, burada bir tane yazıcımız var. Bu bir yazıcıdır. <laughs> Uyuyor şu an yazıcımız. Dediğim gibi işte burada kahve şeysi var. E, bant var, meyve var. Burada birkaç tane e, resim tablolar falan filan var. Burada bardaklar var. Ay bardağı düşürdüm, kırılmadı. Burada bir tane fırınımız var. Bu şekilde fırınımız. Burada bir tane nınını diye bağırdığımız şey var. Bu e, kapanmıyor. Heh, kapandı. Sonunda her şeye basıyorum ve açılıyor. Burada işte şirketteki masalar var ayrılı ayrılı. Herkes istediği şeyleri yapabiliyor buralara. Burada da iki tane masa var. Burayı da kullanabiliyorlar. Üstteki şeyler falan filan işte öyle. Burada kağıt ezme makinemiz var. Hatta boş bir tane kağıt. Bu ne? Bu boş kağıt. Atalım hatta bu kağıdı. Hem e, nasıl çalıştığını falan da öğrenmiş olursunuz sizler de. Ama açalım öyle.
Bakın. Gördüğünüz gibi kağıt parçaları çıkıyor yere. Eziyor, burada da gözüküyor zaten. Sonra burada bir tane su, şey, su yeri var. Burada lavabo var. Burası da bizim toplantı salonumuz. Dün toplantımız vardı. O yüzden birazcık dağınık burası da. Burası dijital. Böyle dijital yani. Şöyle kalsın. Burada da bir tane bilgisayarımız var. Burası da böyle tahta. Aynı okul tahtası gibi. Şimdi bir üst kata daha çıkalım hemen. Gidiyoruz. Evet nızlarım, şimdi geldik ama şu müziği hemen tepeden kapatalım. Burası bizim yemek salonumuz. Diğer tarafı en son göstereceğim. Burada böyle güzel çiçeklerimiz var, halılarımız. Ee, yani halı dediğim de buraya çivili bunlar. Çünkü kayıyor hep her seferinde. Birileri geldikçe kayıyor. Biz de kaymaması için çiviledik. Çiviledik. Yumuşak çivi ama bunlar. Bastığımızda hiç ayağımız falan acıtmıyor. Öyle yani. Burası bizim e, menü kısmımız falan var burada. Burada e, şey yapıyorlar. Bak konuşamadım ama ya. Burada para falan ödüyorlar. Kasa burası. Burada masalarımız var. E, şirketteki e, elemanlarımız falan burada gelip öğle arasında yemek yiyorlar. Burası şefimiz var burada. Merhabalar. Merhabalar. Burada şefimiz falan filan var. Burası mutfağımız. Burada paketleme yapıyorlar. Kalanları paketliyorlar. Burası <laughs> buz dondurucu. Donuyorum. Çıksam en iyi olacak. Oh be, donuyordum yoksa vallahi. Şu içeceklere bayılıyorum ben, biliyor musunuz? Evet. <laughs> Ben de çantamı bırakmadım gelirken buraya. Burası bu şekilde. Burada bizim özel helikopterimiz var. beş numaralı helikopterimiz bu bizim. Ee, şöyle şuraya oturabilir miyiz? Evet, oturdum. <laughs> Bakın hazırlanma yeri burası. Şuraya çanta manta koyuluyor. Uçuşa hazırız deyip çuf diye uçuyoruz. Ama uçağımızın yakıtı yok şu anda. Yakıt getirecekler. Yakıtla gideceğiz biz de. <laughs> Öyle.